Sana sorayım. Ekonomiyi sorayım, bir genç olarak ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsun?
Abi ben sana bir şey mi? Ben geleceğimi de göremiyorum yani. Spor lisesine gireceğim. Mesela yol parasını düşünüyorum. Aktarma, ben buradan Üsküdar'a gideceğim mesela. Metro, Marmaray metro yapacağım. Günlük cebimden elli lira çıkıyor giderken. Gidiş geliş yüz lira. Ben bu yüz lirayı nasıl bulacağım? Okula yirmi lirayla gidiyorum zaten. Ne yapacağım bunu? En basiti bu. Ekmek dört lira, fırında beş lira, altı lira. Yani ne yapayım ben şimdi? Nasıl alayım? Benim üç tane çocuğum olduğunu farz edeyim. Hepsi birer tane ekmek yese. Ben günlük yüz lira alıyorum. Yağ olmuş zaten yüz altmış lira. En kötü BİM'de. Uyduruk bir marka. Ben ne yapayım şimdi?
Kaç yaşındasın böyle ekonomiyle ilgileniyorsun?
Ben on dört yaşındayım abi.
on dört yaşındasın.
Aynen.
Peki gelecek kaygısı yaşıyor musun?
Yaşıyorum abi tabii. Beşi okuyacağım, nasıl okuyacağım düşünüyorum. Atanamayı düşünüyorum mesela bu yaşta.
Peki sorumlusu kim bu ekonominin?
Abi başta kim varsa o, ad vermeyeyim.
Oy verir misin iki bin yirmi üçte oy verebilsen?
Abi benim şu an elimde olsa ben kimseye vermem burada. Ben parti kurarım. Kendi partimi kendim kurarım. Ben sana öyle söyleyeyim. Para olsa ben böyle yaparım.
Abi şimdi ben şimdi gideceğim, son kez söyleyeyim. Bu ülkede bir kere yönetemeyen, açıkçası yönetemeyen kişi var ya, ad vermeyeceğim şimdi. Çünkü Atatürk'e bir laf edilse içeri atılmıyor. Ama o kişiye bir laf edilse hemen içeri atıldığı için ad vermeyeceğim şu an. O kişinin başımızdan gitmesi gerekiyor birincisi. İkincisi zaten ekonomi batık, ülke bitmiş, ülke gözümüzün önünde yok oluyor. Kimse geçip de burada o kişiyi savunmasın bize. Kimse savunmasın, zaten ülke kaybolmuş. Artık cidden yani bu yaşta benim bunları düşünmem çok saçma olduğunu düşünüyorum. Ama işte bunu bize zorluyorlar. Cidden zorluyorlar, artık yeter yani.
Şu yaştaki çocuk ekonomiyi konuşuyorsa, şu yaştaki çocuk olay bitmiştir. Bitmiştir yani, bitti.
Biz bu yaşta konuşuyorsak bence bitmiştir bu olay.
Bunların ekonomi mi konuşması lazım, başka bir şey mi konuşması lazım abicim? Bitmi? Bitti.
Ben şu an şurada ne yiyeceğimi konuşmam gerekiyor mesela. Şu anda ben burada nasıl yürüyeceğimi konuşuyorum ama nasıl adım atarım. Nefes alırken bile para ödüyorum ben bu ülkeye mesela. Ben ödemiyorum, babam ödüyor. Öyle düşünün.
Benim babam diyor mesela abi benim babam diyor ben sizin yaşınızdayken geziyordum ediyordum diyor. Bana diyor sen niye gezmiyorsun? E benim gezebilecek durumum mu var? Adam diyor geldim diyor buraya yedi bin lira maaş alıyorum diyor. yedi bin lira maaşı Allah bilir kaçı kiraya, kaçı suya, kaçı yemeğe gidiyor.
Abi şuradan benim önüme var ya yaşlı bir tane dede gelsin, telefonu çıkar desin, bu telefonun götüne montalarım.
Yalan mı?
Kusura bakma. Vallahi bak yaparım. Çok ciddiyim, gelsin bir tanesi bak. Ben sana onu diyorum. Ya bu yabancı uyrukların da Allah belasını versin abi. Onlar yüzünden de başımız dertte. Adam geliyor diyor ki benim üç bin liram var, bana bu evi ver diyor. Veriyor, iki dakika sonra adam geliyor diyor ki ben Almanım diyor. Ben on bin lira para vereceğim diye hemen satıyor. Bu ülkede sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya
Yakında burada Türk oturan da görmeyeceksin ha. E, Alman, İranlı, Irak, Mülti hepsi olacak. Burada oturanlar olacak. O İstanbul eski e, zamanki gibi olacak. Osmanlı zamanındaki gibi olacak. Türkleri göremeyeceğim burada. Biz yabancı uyruklu olacağız burada yakında.
Ama siz, siz gene şanslısınız oğlum. Şimdi petrol çıkıyor, doğalgaz çıkıyor.
Petrolmüş ki abi.
Tabii.
E, yirmi altı lira otuz lira olmuş petrol, onu ne yapacağız?
Şimdi yirmi altı lirada ama biz biz bak oğlum biz biz şimdi biz altmış yaşındayız, bizden bitti.
E şimdi ne yapacağız? Ben şimdi düşünüyorum abi, ben önümdeki saniyeyi düşünüyorum.
Ama sizin geleceğiniz parlaktı yine.
Abi o sizin hatanız ama bizim değil. Neden? Sizin, siz düzeltecektiniz abi.
Hata başka. Hayır tamam da Yani sizin gene daha gençsiniz. Şu anda şimdi bak petroller çıkıyor, bak doğalgazlar çıkıyor. iki bin yirmi üçten sonra bunlar meydana çıkacak.
İnşallah abi. İnşallah.
Öyle deyiliyor.
iki bin yirmi üçe kadar kim
Ya abi çıkacak
Ama
öle kim kal abi.
çıkacak bir şey mi kaldı?
he?
Adam diyor ayyaş
Ç- Harbiden.
Ama
kurtu diyor milleti diyor, yalan mı abi?
Köprüden abi adam köprü yapmış. Köprüden geçiyorsun iki yüz lira para veriyor.
Türk kendi mahvetti kendi ülkesini.
şimdi bak iki bin yirmi üçte
Önüne geleni
Onu ne yapacaksın?
Lozan Anlaşması bitiyor ya.
sattı.
Ya abi bırak Lozan'ı Mozan'ı ya.
Şimdi Lozan Anlaşması bittikten sonra bunları o, o, o kadarını bilmem ben.
Anlaşmasında ne yazıyor abi? Lozan'da.
E bilmiyorsun niye konuşuyorsun abi?
Abi Elon Musk'ı biliyor musun abi? Elon Musk.
Hayır ben fazla bilmem.
Rize'de kaç dönümlük arazi aldı git sor.
Ha?
Şş.
iki bin yirmi üçte diyorlar ha.
Bak abi. Abi bak benim elimin altında bu var tamam mı? Ben bundan araştırıyorum. Olanlar araştırmıyor.
Bak gen, gencin cebine bak kaç para şey.
Ben iki yazdır çalışıyorum bu telefon için.
Aferin bak demek ki çalışacaksın.
Evet.
Gençler çalışacak.
Elon Musk diye bir adam var. Rize'de kaç dönümlük bir arsa almış.
Ama gele, bak şimdi bak geleceğiniz sizin mesela daha parlak.
Haberin var mı ondan?
Bizimki değil. Biz bittik. Biz altmış yaşına, altmış iki yaşındayız. Biz bittik.
Abi biz değiş, bizimki de parlak değil. Biz değiştirmeye çalışacağız burayı.
Ama ama şimdi doğalgaz mesela petrol metrol çıkacak ya şimdi iki bin yirmi üçte.
Evet.
Onu bakacağız, göreceğiz şimdi.
Konuş babamla.
Bir bakalım şimdi, görelim.
Dondurma alıyor de.
Ondan sonra tamam hak vereceğiz size yani.
Abi inşallah ben benim bir diyecek kaygım yok.
Tamam mı? Biz onu onu bekliyoruz biz şimdi.
Ben vallahi yarın sofrada ne yiyeceğimi düşünüyorum.
Ya şu anda öyle ama
Aa bak abi en basiti cebimde bak hiçbir şey yok. Cebimde hiçbir şey yok abi tamam mı? Benim e, sevgilim olabilir, arkadaşım olabilir. Şuraya bir gitsem bir patso yemeye kalksam yani şurada uyduruk bir patates ekmek arası yemeye kalksam yirmi beş lira. Düşün cepten gitti.
ya tabii şimdiki şimdiki gençler öyle. Şimdi biz bizim zamanımızda köylerde elektrik yoktu, hiçbir şey yoktu. Çarık giyiyorduk.
Abi ama bak şimdi onu düşünmeyeceksin.
Ama şimdi bak şimdi rahatsınız siz, ne kadar güzel.
Abi
Ya üç
Çarık giydiniz mi
Her şey serbest.
dört aydır.
gençler?
Abi çarık giymedik, patlak ayakkabı giyiyoruz.
Bak.
Onu ne yapacağız?
Bak her şey ne güzel. Bak ayakkabıya bak.
Ne güzel.
Yırtılmış abi ayakkabısı.
Neresi
Abi sırf sizin yüzünüzden bu ülke böyle biliyor musun?
bak yırtılmış.
Vallahi bak ben sana söyleyeyim.
Ya olur tabii canım, yırtılmış. Biz çok giydik.
Çok giyeceksin abi, senin zamanın eski zaman.
Çok giydik biz. Biz bak ya biz yatmış altmış altmış iki yedik.
Senin zamanında ekmek otuz beş kuruştu, yirmi kuruştu.
Ya tabii canım o zaman öyleydi ama.
Ee, o zaman öyleydi abi.
Hayır hayır ben şimdi diyorum ki şimdi iki bin yirmi üçte petrol çıkacak.
Çarık on kuruştu, şimdi yüz lira. Çıkar.
Doğalgaz çıkacak.
Çıkar.
Şanslısınız diyorum yani. O yüzden.
Çay çıkıyor abi, Rize'de çay çıkıyor, yurt dışına gidiyor, bize tozunu veriyorlar, biz tozunu içiyoruz.
Yok bizde toz yok.
E BİM'e git bak. Toz, toz var full.
O o üçü, dördüncü kalite.
Tozu bile kırk liraya satıyorlar, elli liraya satıyorlar.
O dör, o dördüncü kalite.
yirmi beş sene çalıştım, emekli oldum, elli beş yaşındayım, üç bin lira maaş alıyorum. Nasıl geçineceğim?
Adam ne yapsın?
Hadi ver cevabını.
Ya
Çocuğa da laf yetiştirmeye çalışıyorsun.
Abi
şimdi bir dakika laf.
Hala konuşacak,
bir şey
Bir dakika laf.
hala konuşacak bir söz var mı?
Ben onu ben onu bir dakika ben de emekliyim.
Sen onu söyle bana.
Ben de emekliyim.
E, geçinebiliyor musun?
Ben de otuz üç bin alıyorum.
Tam e, geçinebiliyor musun?
Tamam. Ben şimdi ya ben şimdi ben şeyi savunmuyorum.
E daha neyi savunuyorsun? Şimdi neyi konuşuyorsun ben anlamadım.
Ben neyi konuşuyorum biliyor musun?
Ha neyi konuşuyorsun?
Ben diyorum ki bunlar gençtir. İlerisi biraz daha parlaktır. Hani diyorlar ya bir dakika.
Ya ben göremiyorum ki önümü. Burnumun önünü göremiyorum.
Hayır.
tutan varsa karşıma gelebilir mi?
Gerisi.
Ben hiçbir şey tutmuyorum.
O
Gelin tartışalım.
Petrol çıkacak.
o şeye benziyor.
E onu diyoruz işte.
Sen inanıyor musun?
Nasrettin.
Ya işte onu, onu
Sen inanıyor musun ona?
Hayır hayır hayır.
ya kardeşim onu onu diyoruz işte bize.
Sen hani latife mi yapıyorsun deminden beri yoksa gerçekten bu söylenenlere inanıyor musun?
Hayır abi. Hayır bak. Yeni yeni metaforları bu ya.
Ya sen şimdi duymadın mı
Yeni metaforları bu.
Yahu ne
yani bunu?
Abi
gazı ne mete.
Ya
Medyada falan duymadın mı
şu
bu neye
sen?
anki
benziyor?
Yahu yirmi senedir çıkamıyorlar ya.
şu anki tepedekini tutan var mı
otuz yıldır çıkamıyorlar.
Ya tamam da çıkacak
aranızda? Gelsin
Şimdi
bunu.
konuşalım.
Ya daha latife yapıyorsun diyorum size.
bak.
Sen sahiden inanıyor musun buna ya?
Uçak çıkacaktı. Nerede
Ya ne gazı, ne petrolü, ne şeyi ya.
Abi elektrikli araba yapıyoruz.
iki bin on altıda
Ya
Fabrikası yurt dışında, yurt dışında.
çıktı da şimdi. Şimdi çıktı.
Tarladan çıkınca sonra girince hemen petrol çıkacak, gaz çıkacak.
yok şimdi
Uyu yavrum uyutayım seni.
Bir dakika, sen duymadın mı sen onu?
Ya bırak, duyuyoruz.
Petrol çıktı duymadın mı?
Neler duyuyoruz ki?
Abi
Ha duydun değil mi?
abi
elektrikli araba yaptı, fabrikası yurt dışında.
Enflasyon düşecek.
Senin, senin duyduğunu ben de duydum.
Onu ne yapacağız?
Bırak Allah'ını seversen.
ya şimdi
<clears throat> Tamam, ben de ben de emekliyim. Ben de altmış iki yaşındayım. Emekliyim ben de otuz e, üç bin üç yüz lira para alıyorum. Tamam, ben de tabii ki memnun değilim.
O zaman bağıracaksın.
Ama efendim?
Sen emekli maaşıyla geçinemiyorsan, adam gibi yaşayamıyorsan, tatil yapamıyorsan bağıracaksın.
Ya hiç ya bu ba ba
şikayetçi olacaksın,
Bağırmıyorsan sende bir şey var.
hayır bağırmadan değil.
şikayetçi olacaksın.
Konuşmayla bu olur.
Bağıracaksın.
Abi bak, abi
Bağırmayla olmaz.
Konuşuyoruz işte.
Bu konuşmayla bu olur.
konuşmayla hiçbir şey çözülmez.
Şikayetçi olacaksın.
Dediğin fikrini açıklayacaksın.
Memnun olmayacaksın.
Konuşmayla, bağırmayla
Abi.
Ama memnun
olmaz bu işte ya.
Demokratik haklarını kullanacaksın.
olmayacaksın. Ama
üç bin lira maaş alıyorum diyorsun.
Ya tamam.
E ne diyorsun peki şimdi sen? Petrol çıkacak bekle.
doğalgaz çıkacak.
Doğal çıkacak bekle. Ne zaman çıkacak?
Şimdi o bak o, bak o da neye benziyor?
Öldük ya. Çıksa ne olur ya, otuz lira.
Bunu medya,
<laughs>
otuz lira litresi.
bunu medya televizyon söylemiyor mu?
Litresi otuz. Televizyon, televizyon kimin?
Söylüyor değil mi? Ya hepsi söylüyor.
Televizyon kimin? Kimin sesi?
Ya kimisi kimin var işte.
Kimin sesi?
Ya bak
Onun da var, bunun da var.
İnancağına, tamam mı?
Abi televizyonda var ya, sana bir şey söyleyeyim mi? O haberlerin çoğunda doğru olanı söyle. Ee, Suriyelinin yukarıda çıkıp Türklerin kafasını keseceğim dediğini söylüyor mu?
bak şimdi bak şöyle bir şey daha var.
Söylüyor mu bunu?
Abimizin dediği şuna benziyor. Nasrettin Hoca'nın bir fıkrası var. Nasrettin Hoca da borçluymuş. Borçlar geliyor Nasrettin Hoca'ya, borcunu istiyor. Nasrettin Hoca ne diyor? Ya diyor şu kapının önünde telleri görüyor musun diyor. E diyor. E diyor koyunlar geçecek. Oraya diyor tüyleri sarılacak. Ben de o tüyleri toplayacağım. Sana olan borcumu ödeyeceğim.
E tamam da.
Şimdi oradaki şeydeki de söyle şunu.
Ya orada
Tamam
Petrol
var ya, orada
doğru.
hikayesi de
bir
Hayır hayır hayır.
doğalgaz hikayesi de ona benziyor.
Tamam.
Onlar çıkacak da şu olacak da ben borcumu ödeyeceğim.
Abi.
Suudu var ya.
Ya bir dakika, bizde şimdi Namus Kemal, bizde şimdi Namus Kemal hesabı şimdi bizde.
Ya o. <laughs>
Abi sana bir şey
Neyse
Bizde de şimdi
söyleyeyim mi?
abi sana kolay gelsin.
Namus Kemal hesabı şimdi. Ya hepimize kolay gelsin.
Zamın,
Hepimize kolay gelsin ama
Hepimize gelsin ya.
zamın adı zam.
bu işi bu işten artık şikayetçi olmamız
Bak eskiden askeri maaş, bir dakika
Bak,
gerekiyor yani.
abi.
bakacağım bakalım.
Eskiden askeri maaş ne kadardı? Eskiden bin beş yüz liraydı mı?
Hiç bilmiyorum.
Bayağı eskiden bin beş yüz. Yağ ne kadardı? otuz liraydı. Şimdi askeri maaş ne kadar? Ne kadar bilen var mı? dört bin. Şimdi yağ ne kadar? Adı zam abla. Şimdi ben BİM'e gidiyorum. Eskiden üç yüz liraya arabayı fulliyordum, tamam mı? Şimdi gidiyorum askeri maaş arabayı fullleyemiyorum. Adı zam. Adı. Adı. Ev kirası. Burada. Teşekkürler.
Doğru.
Burada, burada üç bin liraya oturan var mı burada? Burada üç bin liraya oturan var mı?
Burada otura, oturama, otur, oturamaz ki.
Ev kirası veren var mı üç bin lira? Ben altı bin liradan aşağı vermiyorum.
Bir dur. Oturamaz değil mi abi burada üç bin liraya kimse?
Ben altı bin lira...
Hı?
Burada üç bin liraya kimse oturamaz değil mi?
Ya tabii ki burası şey değerli yer ya.
Hayır, kendi ağzına diyorsun.
Köpek bağlasan durmaz depoda üç bin lira.
Peki niye?
Oturamaz, durmaz değil mi?
Güzel ama buralar iyi yer ya. Niye niye öyle diyorsun ya? Buralar güzel,
Hala diyor buralar
Abi ben
kaliteli yerler ya.
iyi yer.
şimdi ben ne diyeyim abi?
E tabii ya, buralar kötü bir yer mi yani?
Abi konuşacak çok şey var da işte.
Ya konuşacak değil yani, kötü bir yer mi burası ya? Maltepe şimdi kötü, kötü bir yer mi yani?
Abi kötü değil, güzel. Güzel.
Yani burada şimdi bir daire elli lira, elli kuruş olacak veya beş yüz lira olacak değil herhalde.
Abi olması gerekiyor ama.
Ama olmaz öyle olur.
E biz nasıl oturacağız burada olmazsa?
Diyorsun geleceğimiz parlak diyorsun.
Yapabilirsin, ne bileyim.
Biz sokakta yatarsak bizim geleceğimiz nasıl parlak olabilir?
Geleceğin, geleceğimiz parlak şöyle diyor. Yani diyorlar iki bin yirmi üçte doğalgaz çıkacak ya, petrol çıkacak ya.
Abi doğalgazı bırak sen ekmek
İstediği kadar çıksın,
Ona ona
çıksın ekmek.
altından çıksın.
bağlıyoruz işte şeyimizi.
Abi doğal...
Ben sokakta yatsam o altını alabileceğim mi?
Şş, bir dakika.
O benzinden yararlanabileceğim mi?
Doğalgaz benim karnımı doyuruyor mu? Doğalgaz benim karnımı doyurur mu?
Tamam da o satılacak da sen de para kazanacaksın değil mi?
Kim ben mi kazanacağım, baştaki mi kazanacağım? O baştaki kendi külle yaptırmış gül suyunda, yukarıda külle yaptırmış.
Başkası kazanacak ama tamam da
Işıklarını görüyor musun?
ben hiç gitmedim o.
Maltepe'nin toplamı onun bir odasının ışığı, haberin var mı senin?
Ben oraları öyle yerlere hiç gidemiyorum ben ya.
Ee,
Bak siz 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 gide siz gidiyorsunuz bak siz gidiyorsunuz
Gidemiyorsun niye? Ekonomiden dolayı işte.
nereye abi?
ben gidemiyorum.
Ben şu an iş arıyorum
Bak şimdi
Nereye gidiyoruz abi ya?
biliyor musun?
gördün, sen oraya gördün değil mi? Ama ben görmedim işte, gidemiyorum işte ben.
Gördüm. Gördüm. Havuza gidemiyorum, oradaki derede yüzmek için onu gördüm, oraya gidiyorum.
Şimdi şimdiki gençler daha e, uyanık, daha akıllı, uyanık.
Uyanık abi, akıllı akıllı akıllı. Herkesin burasına geldi artık. O yaşlı dedeler var ya, o yaşlı dedeler abi.
Ama bir de şu var. Tamam da bir de bak, bir dakika, bir de şunu söyleyeyim sana.
Ben sana onu söyleyeyim.
Ee, bundan bin dokuz yüz yetmişte, yetmiş üçte, yetmiş ikide bu, biz olayları çok gördük. Bu hastanelere gittik, saat gecenin beşine gittik. Oraları bekledik sabah altı, yedi, sekize kadar.
Hastane sırasından bahsediyorsun abi.
Abi dur dur, ben onunla alakalı bir şey söyleyeyim.
Şimdi benim babaannem, e, şahsen ben kendimden örnek vereyim ki düzgün olsun.
Şimdi sen git.
Sadece bir tomografi için üç aydır bekledi. Devlet hastanesinde Lütfi Kırdar'da hemen yakında Kartal'da biliyorsundur.
Benim, benim yaşadığım zamanı söyleyeyim sana.
Tabii söyle.
Bak yetmiş üçte, yetmiş dörtte e, Samatya Hastanesi'ne saat dörtte giderdik oraya. Kuyruk, kağıda yazardık ismimizi. Beklerdik yedide. Ondan sonra yedide bir daha fiş alırdık. Bir daha beklerdik. Bir ilaç almak için. Bak bir ilaç, ilaç almak için iki, en az iki iş olmamız lazım. İlacı alıyordum. Bir günüm yetmiyordu ona. İlacı alıyordum. Üç tane ilaç mı yazıyordu? Üçünün ikisi var, biri yok. Ya ikisi var, ya biri var, ya ikisi yoktur. Yani biz onları yaşadık.
İlaç da alamıyorum.
Devlet şimdi ilaç getiremiyor, ben sana söyleyeyim. Bak bak.
Ama adı getiriyor abi.
Hastanelerde doktor kalmadı, sen bir şey bahsediyorsun.
Ya ben geçmişimi söylüyorum.
E sen doktora bir git hastanelere.
Ben geçmişimi söylüyorum.
Ben üç aydır, altı aydır ben bak göz doktorun şeysini bulamıyorum ya.
Ya tamam da kardeşim.
Randevu alamıyorum.
Ben geçmişi söylüyorum.
Ya bırakın ya. Siz doğru söyleyin kardeşim, doğru söyleyin.
Hayır hayır. Abi biz, biz bir dakika doğru doğru tabii.
Yani bu vatan var ya, sen direkt her şey.
Yalan mı söylüyorum ben şimdi orada?
Tabii yalan söylüyorsunuz ya. Doğru söyleyin ya.
O zaman o zaman öyle değil miydi?
Ya bak erkekçe gelin de burada korkmayın, korkmayın.
Bir dakika, o zaman öyle o zaman öyle değil miydi?
Size bir şey olmaz. Size bir şey olmaz, korkmayın.
Ne korkacağım ya?
Erkek erkekçe konuşun ya.
Ne korkacağım ya?
Ya vatandaş pazarına gitmiyor, cebine bir şey götürmüyorsun, geliyorsun burada ya.
<clears throat> Bir dakika. yetmiş yetmiş açıkla. Bir dakika, yetmiş üçte yetmiş dörtte yok mu hastanede?
Ya bırakın yetmiş üçü yetmiş dörtü, millet aya gitmiş, sen yetmiş üçü bahsediyorsun.
He? E biz niye yıkamadık ayağı o zaman?
Ya sen o ayı bırak, ayı bırak.
Hangi devirde? Ayağı niye sıkamadık o zaman?
Ya bırakın ya.
Abi.
yetmiş üçte yetmiş dörtte ayağı niye sıkamadık?
Ya bu millet var ya, daha evine ekmek götürmüyor, sen ne bahsediyorsun ya?
Ben yaşadığımı söylüyorum.
Ya sen yaşadığı bırak.
Ben yaşadığımı söylüyorum.
Sen o çakıyı bırak abi.
Abi eskiden tüp sırası vardı. Tüp ne kadardı? elli kuruş attırıyorum. Demek ki elli kuruştaki tüp sırası vardı. Şimdi tüp olmuş kırk lira. Tüp almaya utanıyor millet. Sıraya giremiyor.
Bak ben sana söyleyeyim. Sen sonuna kadar haklısın diyorsun ki hastane diyorsun.
Al. He?
Onları yaptı, bunları yaptı.
Niye, ne yapacaksın abi? Ben alıyorum evet.
Hastane yaptı. Yollarımız doğru söylüyorsun. Koy üzerine mesela çay dökülmez.
Ben almıyorum, babam alıyor.
Çok doğru. Sen hastaneye gidip sıra aldığın zaman iki aydan aşağı girebiliyor musun? Veyahut da yola gidebiliyor musun üç yüz lira verip?
İki ay değil, iki yıl, iki yıl.
Onu bana söyle.
Tabii canım, şimdi yani şey alıyorsun ya, randevu Alıyorsun. Ya on günü ya on beş gün ya bir ay ya iki ay.
Evet.
Tamam doğru.
Bin lira elektrik
O doğru.
Ben diyorum çok güzel yaptı lakin
olmuş, su olmuş, doğalgaz
Ama bak senin seninle katılıyorum.
bunların hiçbiri.
Ama ben de bin dokuz yüz yetmiş üçte yetmiş dörtte ben de yaşadığımlarını anlatıyorum yani.
Abi eskiyi boş ver sen, eskiyi boş ver.
Onları söylüyorum yani.
Şimdiki zamana bak, ileriki saniyelere bak.
Bak ben sana söyleyeyim. Şimdi çok doğru. Eskiden eskiden zorluk varmış.
Şimdi ne yaşıyorsun? Şu gençler bir Nescafe içemiyor. Arkadaşını alıp da gidemiyor.
Doğru söylüyor.
Ben gençliğimi çok güzel yaşamışım.
Ben vallahi sevgilimi gezdiremiyorum abi.
İyi ki o dönemdeymişim. Gezmişim dola. Bak çocuğum, gidebiliyor musun arkadaşınla?
Şimdi doğru, ben gidemiyorum.
Siz yaşayabilirsiniz ama ben yaşamadım yani.
Bitti. Ya olabilir, o senin yaşadığın ortam.
Demek ki herkes yaşayamıyor.
İnşallah, inşallah gelen seçim seninle bir öyle bir kişi bir oyla gidecek.
Değil mi?
Yani işte bak elli elli kişi, yüz kişi burada savunuyor, sen de bir ama bir millete dinle ya. Ne olacak?
Neyi savunuyorum ya? Neyi savunuyorum?
Ya bırakın ya.
Ben yaşadığımları söylüyorum ya.
Ya bırakın yaşamasını ya.
Ben yalan mı konuşuyorum ya?
Ben sana diyorum ki kardeşim eski çağı bırak.
Ee,
Ne, ne şekilde yaşıyor şu an?
hayır hayır ben yaşadığımı söylüyorum.
Millet aya gitmiş, millet on milyon dolar şey para alıyor, sen şimdi
Millet peki bin dokuz yüz yetmiş üçte Ay'a gitmiştiler. Yabancı ülkeler Ay'a gitmişler. Biz niye gitmedik?
Ya kardeşim.
Ha şurayı açalım.
Ha, teşekkür, teşekkür ettik abi. Nasıl değerlendiriyoruz? Geçinebiliyor musun? Sıkıntı var mı yok mu?
Ben sadece şunu söylüyorum. yüz on sene önce petrol için Osmanlı'yı paramparça edenler bugün aynı sebeple geleceğin yakıtı olan Türkiye'de olan toprakların içindeki olan yakıttan, denizlerimizdeki sodyum sülfattan, petrolden, altından dolayı, bordan dolayı şu an ülkeyi paramparça etmek istiyorlar. Ama başaramayacaksınız. İndiremeyeceksiniz.
Ezanı susturamayacaksınız.
Aynen. İndiremeyeceksiniz.
Bu vatan bölünemez abi.
Bölünemeyecek. Bunu bilin yani.
O emperyalist güçlere ne diyorsun abi buradan?
Hadi eyvallah.
Başka söyleyeceğim bir söz var mı?
Hiçbiri, hiçbiri, hiçbirine geçit yok bu ülkede.
Bunlar bitmez.
Hiçbirine. Eski Müslüman iki kere aynı yerden sokulmaz. Bir kere sokuldu.
Elhamdülillah abi.
Bir kere sokuldu. İkinciyi olmayacak.
Abi Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki ekonominin sorumlusu benim dedi.
Evet. TÜSİAD da sorumlu.
Ama sen dedin emperyalist güçler sorumlu, dış güçler sorumlu dedin.
Muhalefet de sorumlu. Mu- muhalefet de sorumlu. TÜSİAD'la kol kola basacağı yerlere gidip TÜSİAD'a gitsin. Bugün marketlerin
Muhalefeti kapıdan içeri almıyorlar abi.
oralara gitmeyecek. Oralara gitmeyecek. TÜSİAD'ın kapısına gidecek. Diyecek ki ne yap?
Alırlar mı içeri?
Alırlar.
Emin misin abi?
Evet. Çünkü onlarla kol kola.
Bence oradan da almazlar abi.
Kol kola. Evet, kol kola. Zamların geleceğini nereden biliyor? Koç'un, marketlerin müdürleri nasıl diyebiliyor C H P seçilsin fiyatlar düşer?
E diyemez mi onlar abi koçun, koçun market sahibi?
Diyemez abi. Diyemez. Ne demek C H P gelsin?
Neden abi?
Ne demek C H P gelsin de düşecek?
Koç ama yatırımcı, Türkiye'nin bir yatırımcısı.
Bakın C, bakın C H P gelsin düşer ne demek?
Muhalefet gelemez mi abi?
Bak anlamıyorsunuz.
Yok anladın da muhalefet bu ülkeye gelemez mi?
Gelebilir. Gelir. Gelir. Halk ister.
Yani düşman mı muhalefet? Onu söyleyeyim.
Halk isterse gelir. Heh.
Ha işte, ha onu söyleyeyim.
Ama bunu sen bir market
Koç halk değil mi abi? Koç bir halk değil mi öncelikle?
Haim Nahum biliyor musun?
Öncelikle bir halk.
Haim Nahum'u.
Evet.
Kimdir o? Osmanlı'nın altınları çalan. Kimin dedesidir? Babasıdır? Hiç araştırdınız.
Tanıyorum tanıyorum.
Koç'un, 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 Koç'un.
Şu an baştakinin.
Vehbi Koç'un dedesidir. Babasıdır pardon. Haim Nahum bir de diğer kardeşine vermiştir altınları. Yani biz tarihi biliyoruz.
Biliyor musun sen o yanında mıydın abi altına verirken?
Tarihi biliyoruz.
O altına verirken gördün mü gözünle?
Hayır. Yüz se- bakın on sene önce ben burada mıydım? Değildim. Ama burada yaşanan olayları yaşayan arkadaşlarım var değil mi? Tarihi bilenler var, yaşayanlar var, bunu görenler var.
Yalan söylüyor olamazlar mı abi?
El, hayır, belgeleri var. Belgeleri. Bunlar evet, bunların meclise belgeleri var.
İmzalı mühürlü.
bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet kurulurken ilk yasayı çıkartan katibi de Vehbi Koç'tur. Bunların belgeleri var. Biz afaki konuşmuyoruz yani.
O zaman Koç'u indirsin Cumhurbaşkanı, bir imzayla indirebilir.
Ha. Hayır, indiremez.
Gönderebilir Türkiye'den.
İndiremez. İndiremez.
Niye bir imzasına bakar abi?
Ha, bak ben Koç üzerinden konuşmuyorum sadece.
Tamam indirelim abi, bir imza atsın göndersin.
Hayır, ne? Ne alaka?
Niye abi zarar veriyorsa göndersin ülkeye.
otuz, otuz bin kişiye ekmek veriyor değil mi? Ekmek veriyor.
Ama birazdan dedi ki yani muhalefeti isteyemez dedi.
Bak otuz bin kişiye ekmek veriyor.
Evet.
Bak anlamıyorsunuz. Şu açıklamayı bak tersi anlamayın. Diyorum ki adam diyor ki C H P gelsin bu fiyatlar düşer. Bunun bana açıklaması nedir ya?
Adam muhalefeti istiyor abi.
Abi o zaman bilerek çıkartıyor o zaman.
İsteyemez mi? Öz İsteyemez mi abi?
Abi o zaman bilerek çıkartıyor.
Tamam da devlet neden denetlemiyor o zaman?
Abicim serbest neden gitti Berat Albayrak?
Neden?
Bunların kanunlarını hazırlamıştı, hepsi çıkacaktı. Haldeki çöpe dökülen şeylere niye bakmıyorsunuz? Dağlara taşlara niye bakmıyorsunuz?
Kim döküyor abi onları?
Bakın kimler var bunun arkasında. Kimler var? Bir bakın ya, bunu da araştırın o zaman. Ben söylesem, ben söylesem, ben söyleyeceğim.
Ya iktidar cephesi döküyorsa abi? Ya iktidar cephesi döküp algı yapıyorsa?
Ben kimin döktüğünü söyleyeceğim. Diyeceksin ki başka şey. Ben kimin döktüğünü biliyorum.
Tamam abi, jandarma asker niye çökmüyor üstüne bunun ya?
Bak abicim çöküyor. Çoğuna çöküyor.
Abi çöküyorsa niye gözüküyor televizyonlarda?
Bak çöküyor, çöküyor. Ben hiçbir çiftçinin o ürününü oraya gidip dökeceğine ben inanmıyorum. Kaleklerli, bu vatanı seven hiçbir çiftçinin. Ama heh, dök, dökmek zorunda kalmıyor kardeşim.
Dökmek zorunda kalıyor zaten. Dökmek zorunda kalıyor.
Bugün kırk liraya satılan domatesi, domatesi sen kalkıp da bugün nasıl kâr edemiyorsun ya?
Nakliye pahalı diyor abi.
Edemez tabii abi.
De, bir, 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 bir tır Antalya'dan on altı bin liraya geliyordu.
Benzine baksana. En kolayı benzin.
Şu an on iki bin liraya geliyor.
yirmi dört bin lira abi.
yirmi dört bin olsun. Kilo başına bir, bir buçuk liraya tekamül ediyor. kırk lira nasıl oluyor?
K D V'si falan yok mu abi?
Ya bırakın abi, hadi hayırlı işler.